Türkmen gazı geliyor. Galiba bu da bir ilk mi olacak?
Ya şöyle, sınırımız olmayan bir ülkeden gelecek bir gaz da ilk olacak. Yani 20-25 yıl sonra bir ilk olacak. Dolayısıyla 1 Mart'ta da çok çabuk, yani bunun altyapısı zaten hazırlan.
1 Mart'ta mı başlayacak?
Evet, 1 Mart'ta 1.3
Biz 26 Şubat'tayız. Şubat bitti.
evet, cumartesi günden bahsediyorum, Ramazan'ın ilk günü. Bakacak mısın tarihe diye.
Tabii ki bakacağım.
1 Mart'ta geliyor. Ben bu arada anlatayım.
Ha, Ramazan'ın ilk günü ise tamam. Siz anlatın.
<laughs> Tamam. 1.3 milyar metreküplük bir anlaşma. Zaten Türkmenistan Meclis Başkanı buradaydı. İşte diğer bakanlar buradaydı. Sayın Cevdet Yılmaz'la görüştüler. Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme yapıldı. Değişik anlaşmalar imzalandı. İki ülke arasında işte 5 milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşması için bir irade ortaya kondu. Ama o anlaşmaların en önemlisi bu enerjiyle ilgili olandı. Dolayısıyla Türkmen gazı da 1 Mart'ta Türkiye'de olacak. Şimdi bunun anlamı şu, bak biz geçen sene bu Ukrayna meselesinde Avrupa'nın ne kadar bir gaz sıkıntısı çektiğini gördük. Yani bugün Trump işte Ukrayna'nın biz zarar gördük, şu kadar para verdik, madenlerini bana ver filan dediği o <laughs> evet, doğru, ambargolardan en çok zararı Avrupa gördü.
Biz alamadık diyor. Avrupa aldı parasını.
Dolayısıyla Macron'un işte oraya olan ziyareti vesaire şunlar bunlar biraz oradan da kaynaklanıyor. Yani Avrupa burada direniyor. Sen hani zararım var parayı alacağım diyorsun ama en çok zararı biz gördük. Şimdi konuyu tekrar gaza döndüreyim. Alternatiflerimizin olması lazım. Türkiye'nin o noktada alternatifleri vardı ki o krizde biz Rusya ile olan işte orada aktif tarafsızlık bize o faydayı da sağladı. Rusya'dan biz gaz almaya devam ettik, yani onlar alamazken. Bir yandan da işte böyle alternatiflerimizin olması lazım. İşte İran'dan alıyoruz biz, işte Azerbaycan'dan gaz geliyor. Bir yandan da Türkiye aslında bu gazların Türkiye'ye gelmesiyle birlikte Türkiye bir gazların dağıtım merkezi haline gelecek. Yani bir gelip geçici bir köprü değil, bizim üzerimizden Avrupa'ya gaz sevkiyatı da olacak. O yüzden de bu alternatiflerin çoğalması önemli. Yani buradaki şimdi 1.3 milyar metreküp az gelebilir ama ilk bir başlangıçtır bu. Önemli de bir alternatif kaynak olacak Türkiye için.